Dünyanın en pahalı yedi eşyasını görmeye hazır mısınız? Şimdi, fiyatını duyduğunuzda aklınızı başınızdan alacak, lüksün ve ihtişamın sınırlarını zorlayan eşyalarla tanışacaksınız. Bu liste, sadece birer nesne olmanın ötesinde, insanlığın ulaşabileceği en üst düzey zanaatkarlığı ve serveti temsil ediyor. Listemizin yedinci sırasında, mücevher dünyasının zirvesinde yer alan dünyanın en büyük elması bulunuyor. Yaklaşık dört yüz milyon dolar değerindeki bu devasa taş, sadece boyutuyla değil, aynı zamanda eşsiz nadirliği ve kusursuz parlaklığıyla da göz kamaştırıyor. Milyarlarca yıl süren doğal oluşum süreçlerinin bir mucizesi olan bu elmas, yeryüzünün derinliklerinden çıkarılan en değerli hazinelerden biridir. Bu paha biçilmez mücevher, genellikle özel koleksiyonlarda veya kraliyet mücevherlerinde yer alır. Onun her bir yüzeyi, ışığı en mükemmel şekilde yansıtacak biçimde ustaca kesilmiştir. Bu elmas, sadece bir yatırım aracı değil, aynı zamanda doğanın ve insan zanaatkarlığının birleştiği eşsiz bir sanat eseridir. Altıncı sırada, otomotiv mühendisliğinin ve lüksün zirvesini temsil eden altın kaplama bir lüks otomobil yer alıyor. Tamamen el işçiliğiyle kaplanan bu araç, sadece birkaç şanslı kişide bulunuyor ve fiyatı tam kırk sekiz milyon doları buluyor. Bu otomobil, sadece bir ulaşım aracı olmanın çok ötesinde, hareketli bir sanat eseri olarak kabul ediliyor. Her bir detayı özenle tasarlanmış bu araç, özel sipariş üzerine üretiliyor ve sahibinin kişisel zevklerini yansıtıyor. Altın kaplaması, aracın dış görünüşüne eşsiz bir parlaklık ve prestij katarken, iç mekanında kullanılan en kaliteli malzemeler ve son teknoloji donanımlar, benzersiz bir sürüş deneyimi sunuyor. Bu otomobil, yollarda bir statü sembolü olarak dikkat çekiyor. Beşinci sıramızda, modern mimarinin zirvesi olarak gösterilen ve bir buçuk milyar dolara mal olan devasa bir gökdelen bulunuyor. Bu yapı, sadece bir bina olmanın ötesinde, insanlığın mühendislik ve tasarım alanındaki sınırlarını zorlayan bir anıt niteliğinde. Şehir silüetine hükmeden bu gökdelen, yenilikçi tasarımı ve sürdürülebilir özellikleriyle öne çıkıyor. İçinde ultra lüks daireler, özel asansörler, helikopter pistleri ve dünya standartlarında olanaklar barındıran bu gökdelen, dikey bir şehir yaşamı sunuyor. Her bir katı, sakinlerine eşsiz manzaralar ve ayrıcalıklı bir yaşam tarzı vaat ediyor. Bu yapı, sadece bir konut değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi ve modern bir ikon olarak yükseliyor. Dördüncü sırada gökyüzünde bir saray gibi süzülen beş yüz milyon dolarlık özel jet yer alıyor. Bu jet sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda kişisel bir lüks sığınak olarak tasarlanmıştır. Altın kaplama iç tasarımı ve en ileri teknoloji donanımıyla uzun mesafeli seyahatleri bile eşsiz bir konfora dönüştürüyor.
Bu özel jetin her bir detayı sahibinin konforu ve zevki düşünülerek tasarlanmıştır. Geniş oturma alanları, özel yatak odaları, tam donanımlı mutfaklar ve eğlence sistemleri yolculukları keyifli bir deneyime çeviriyor. Gökyüzünde kişisel bir ofis veya dinlenme alanı olarak hizmet veren bu jet, zamanın ve mesafenin lüksünü yeniden tanımlıyor. Üçüncü sırada sadece zamanı değil, sahibinin servetini ve zevkini de gösteren elli beş milyon dolarlık elmas kaplı bir saat bulunuyor. Bu saat, bir mühendislik harikası olmasının yanı sıra paha biçilmez bir mücevher ve sanat eseridir. Her bir elmas, saatin kasasına ve kadranına ustaca yerleştirilmiştir. Bu özel saatler genellikle sınırlı sayıda üretilir ve dünyanın en yetenekli saat ustaları tarafından el işçiliğiyle hazırlanır. Mekanizmasının karmaşıklığı ve dış tasarımının ihtişamı, onu sadece bir zaman göstergesi olmaktan çıkarıp bir miras parçasına dönüştürür. Bu saat, bilekte taşınan bir servet ve zanaatkarlığın zirvesidir. İkinci sırada iki milyar dolarlık tarihi bir saray yer alıyor. Bu saray sadece bir konut değil, aynı zamanda yüzlerce yıllık tarihi, sanatı ve kültürü barındıran yaşayan bir müzedir. Altın varaklı duvarlar, el işçiliği mobilyalar ve yüzlerce yıllık sanat eserleriyle dolu olan bu yapılar, geçmişin ihtişamını günümüze taşıyor. Bu saraylar genellikle kraliyet ailelerine veya soylu ailelere ait olmuş, önemli tarihi olaylara tanıklık etmiştir. Geniş bahçeleri, özel şapelleri ve sayısız odasıyla sahiplerine eşsiz bir yaşam alanı sunar. Bu saraylar sadece birer mülk değil, aynı zamanda birer kültürel miras ve mimari şaheserdir. Ve zirvede denizlerin en lüks ve en pahalı aracı olan dört buçuk milyar dolarlık süper yat bulunuyor. Bu yat, yüzen bir şehir gibi tasarlanmıştır ve içinde helikopter pisti, sinema salonu, spa, birden fazla havuz ve ultra lüks süitler barındırır. Okyanuslarda özgürlüğün ve lüksün en üst düzeyini temsil eder. Bu süper yatlar en son teknolojiyle donatılmış olup, sahiplerine dünya çapında seyahat etme ve en uzak koylara bile erişme imkanı sunar. Kişisel şefler, mürettebat ve güvenlik ekipleriyle her türlü ihtiyacın karşılandığı bir yaşam alanı sunar. Bu yat sadece bir tekne değil, aynı zamanda bir yaşam tarzı ve sınırsız bir macera vaadidir. İşte dünyanın en pahalı yedi eşyası. Bu eşyalar sadece maddi değerleriyle değil, aynı zamanda temsil ettikleri zanaatkarlık, mühendislik ve lüks yaşam tarzıyla da dikkat çekiyor. Sizce bu kadar paraya değer mi? Bu eşyalar, insanlığın hayal gücünün ve ulaşabileceği servetin birer göstergesi olarak karşımızda duruyor. Daha fazla ilginç liste ve içerik için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.